Kayseri Kadir Has Stadı'nda Galatasaray Süper Kupa'nın sevincini, coşkusunu yaşıyor. İşte sarı kırmızılı oyun alanında tören kurulurken yüz yirmi dakika o tatlı yorgunluğunu ve sevincini paylaşıyor. Maçın hemen ardından da taraftarlarıyla mutluluğu paylaşmışlardı. Galatasaray bu galibiyetle Süper Kupayı da en fazla kazanan takım oldu değerli futbol severler. İşte bakın yedek oyuncularla birlikte Galatasaray tribünlerine giderek Süper Kupa'nın sevincini taraftarlarıyla böyle paylaştı Galatasaraylı futbolcular. doksan dakika golsüz sona ermişti. doksan dokuzuncu dakikada Didier Drogba sahneye çıktı. İşte bir tarafta sevinç var, diğer yanda da hüzün. Fenerbahçeli futbolcular altmış üçüncü dakikadan sonra on kişiyle büyük bir mücadele örneği sergilediler. Özellikle ikinci duraklama bölümünde Musa Sow'la yüz altı ve yüz on dokuzuncu dakikalarda gole de çok yaklaştılar. Ama Muslera'nın da gerçekten e, maçın kritik anlarında önemli kurtarışlar yaptığını vurgulamak lazım. Sevgili Levent Tüzemen, ne dersiniz bu e, uzun gecenin sonunda Süper Kupa Galatasaray'ın?
Yani Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da oyun kalitelerinin bu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, sezon öncesinde o ma- er, maçlar oynadılar. Özellikle ben Galatasaray'ı takip ettim. İlk yarıları hep Galatasaray rakiplerine karşı çok başarılı bir şekilde oynamadı. Yani fiziksel gücünü sahaya tam yansıtamadı. Bir devrelik fizik gücüne sahip. Bunların bütün hem Napoli maçında kaybetmesine rağmen ikinci yarıda daha iyiydi. Özellikle e, Emirates Cup'ta iki maçında ikinci yarılarında iyi oynamışlardı. Ve Sneijder, Drogba, Amrabat üçlüsünün Arsenal'ı yendiği maçta e, çok etkili olmuşlardı. Bu maçta da Galatasaray ilk yarıda çok etkili değildi. İkinci yarıda rakip kalede çok ciddi baskılar kurdu. O topa daha çok hakim oldu, daha çok istedi. E, Alves atılıncaya kadar üç tane pozisyonu var. Sonra da e, gerçekten Galatasaray'ın yani e, maçı uzatmaya taşımayacak pozisyonları vardı. Hamit'in çok aceleci bir vuruşu vardı ki Hamit tam hazır olmadığını gösterdi. Drogba'nın e, ortasında Selçuk'un e, topu tipleyebilirdi, atamadığı bir gol vardı.
Arka direkte yetmiş sekizde.
Arka direkte vardı. E, kabul edelim ki maç boyu hep kenarlardan Drogba bu ortaları Chelsea almış bir oyuncu. Gerek Erman'dan ki sonradan girdi, gerekse Amrabat'tan, gerekse Sneijder'den yeteri bu ortaları, beklediği ortaları alamayan Drogba sonunda Hakan Balta'dan adrese teslim bir orta aldı ve Mükemmel bir maç oynayan Mert'in e, ölü noktasına kafayı vurdu.
Çok da yapacak bir şey yoktu zaten.
Emirates Cup, tabii Emirates Cup'tan sonra Galatasaray'ın Süper Kupayı kazanmasındaki başrol oynadı. Ama kabul edelim ki geceye damgasını vuran en önemli e, isimler kaleci Mert'le özellikle uzatmanın ikinci yarısında Musa Sow'la adeta gol e, önleme yarışı içine giren Muslera'nın mükemmel oynadığını düşünüyoruz. Melo bugün iyi o.
Burada da şu e, görüntüyü özellikle izleyicilerimizin dikkatine sunmak isterim. Fenerbahçeli futbolcular orada gitti. Galatasaraylılarla karşılıklı olarak birbirlerini tebrik ettiler. Kuyt'la Sneijder'ın bir pozisyonu vardı örneğin.
Şimdi ben ondan evvel Emre'yi kutluyorum.
Hani hep konuşuldu ya maçtan önce.
Emre bütün gitti futbolcuların hepsine yerli yabancı sarıldı. Basın toplantısında söylediği gibi. Kabul edelim ki Galatasaray bu fiziksel yetersizlik süresi içerisinde iki yıldır Fenerbahçe'ye karşı e, yakalamış olduğu özellikle deplasmanlarda, evinde yakalamış olduğu başarılar ve psikolojik üstünlüğü devam ettirme adına e, bu maçı kazanma zorundaydı Galatasaray. Zor da olsa bunu kazandı ama Fenerbahçe eğer Alves gibi maç çıkınca oyundan atılıncaya kadar Dubravka'ya hava topu bile vermeyen, mükemmel pozisyon alan, çok e, önemli yerlere gidip gollük pozisyonları engelleyen bir oyuncunun atılması bir ölçüde bütün Fenerbahçe'nin hesaplarını da bozdu. Kabul edeyim, Galatasaray adına şöyle bir güzellik vardı. Ee, biliyorsun ki Şeşçu'nun ol- olmaması, Amrabat tercihi kafalarda soru işaretiydi ama bugün Gökhan Zan gerçekten iyi oynadı.
Evet.
Semih zaman zaman hatasını yap- yapmasına rağmen iyi oynadı, iyi mücadele etti. Melo onlara yardım etti. Hakan Balta iyi oynadı. Ebu bugün çok fazla gününde değildi. Zaman zaman çıktı ama oyunun uzatma dakikalarında da kritik top kayıpları yaptı e, Ender'cim. Ama Muslera e, iyi bir kaleci. Zaten e, Galatasaray'ın Avrupa başarılarında hep yabancı kaleciler vardır. Muslera da uzatma dakikalarda Galatasaray'ın kupayı kucaklamasında en önemli faktörlerden biri oldu diyebilirim.
İşte bu güzel görüntüler, iki takım futbolcuları birbirini kutluyor. Az sonra protokol tribününe doğru hareketlenecek futbolcular. Önce karşılaşmanın hakemleri o bölgeye doğru yöneldi. İşte Bülent Yıldırım, Ekrem Kan, Asım Yusuf Öz, Serkan Gençerler, İlker Meral ve Mustafa İlker Coşkun. Karşılaşmada görev alan altı hakem. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören böyle tebrik ediyor kendilerini. Bülent Yıldırım Kayseri doğumlu bir hakem. Kayseri'de ilk Süper Kupa maçını yönetti. Gösterdiği sarı kartlar var. Bruno Alves'e gösterdiği kırmızı kart altmış üçüncü dakikada. Nasıl bir maç yönetti sizce?
Bence yani kartlarında haklıydı diye düşünüyorum. Ee, kabul edelim ki Gürcan'la da aynı görüşte buluştuk. Birinci sarı kartı görmesi tamamen e, profesyonellik dışında bir hareketti. Avuta giden bir oyuncuya gereksiz bir sert faul yaptı Alves. İkincisinde de timing hatası yaptı. Doğal olarak kartların hepsinde bence e, haklıydı diye düşünüyorum ben. Yani e, Bülent Yıldırım Benim e, beğendiğim bir hakem zaten genel anlamda. Zaman zaman e, kart göstermelerde standartı yakalamasa dahi bugün maç içerisinde e, yani oyunu oynatmaya çalıştı, kabul edelim. Faullerde de, kart gerektiren faullerde de o kartları gösterdi diye düşünüyorum ben.
Bu arada Fatih Terim de e, oyun alanına geldi.
Yani
E, yanılmıyorsam o on beş dakikalık bir süre var. O süre doldu. Fatih Terim de oyun alanına geldi. Futbolcularını bu Süper Kupa başarısından dolayı işte böyle kutluyor. Muslera'yı da özellikle kutladı.
ya bu, bu, on, bu on beş dakikayı da kaldırmak gerektiğini düşünüyorum ben. Nedir bu on beş dakika yani? on beş dakika ne oluyor tribünde oturmak? Yani bu kime ne getiriyor? Ben bunu çok merak ediyorum. Maç bitmiş.
Ve maçın tek golünü atan Drogba.
Cezası varsa sahaya girememiş bir hoca. E yani Drogba bakın Türkiye'de çok futbolcuya örnek olabilecek bir oyuncu.
Evet, evet.
Yaşı otuz beş. Fakat çok çalışıyor, futbolu seviyor, işini iyi yapıyor ve herkesten daha fazla mücadele ediyor.
Bu arada Fenerbahçeli futbolcular da protokol tribününe geldi. Suat Kılıç, Spor Bakanı Mert ödülünü aldı. Hemen yanında Taner Yıldız, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı. Başkanı Ünal Aysal, Galatasaray Başkanı Ünal Aysal hemen ekranın sol tarafında dikkati çekiyor. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım öyle zannediyorum ki şu anda gördüğüm karede yok, bilmiyorum, belki de ayrıldı protokol tribününden. Fatih Terim seyircileri böyle alkışladı.
Bu çok doğaldır yani kaybeden takımın taraftarının tribünü terk etmesi doğaldır. Galatasaray Emirates Cup'ı kazandığında da tribünde Arsenal'li taraftarlar yoktu. Yani herkes kendi takımının kazanmasını ister.
Fenerbahçeli futbolcular madalyalarını alıyor. Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanarak Süper Kupa oynama hakkını elde etmişlerdi. Geçen yıl olduğu gibi bu sezonda. Ve doksan dakika denge bozulmadı. Uzatma bölümünde gelen gol kupayı Galatasaray'a getirdi.
Ama işte bak şimdi görüyorsun değil mi?
Bu da tribünlerden yansıyan alkışlama görüntüleri.
Bak şimdi bir şey söyleyeyim sevgili Ender. altı sıfır dördün sıkıntısını görüyorsun. Fenerbahçe Kadlec'i stoper oynatmak zorunda kaldı. Eğer bugün kulübede artı artı iki olsaydı, Yobo'da bulunsaydı, oyuncu atıldıktan sonra o bölgeye büyük bir ihtimalle Yobo gelirdi. Tecrübesiyle, deneyimiyle, öyle değil mi? Gerçi Kadlec'in de kurtardığı birkaç tane pozisyon var ama sonuçta Fenerbahçe stoper oynamak için değil, sol bek için alındı. Bu her iki takım için geçerli. Yerli oyuncular e, özellikle e, Hasan Ali bugün Fenerbahçe'de iyi oynadı. Kabul edelim.
Evet.
Mehmet Topal iyi oynadı. Onun ötesinde Emre Bir devre diyebilirim ki çok üst düzeyde top oynadı. Yani bir beyin gibi oynadı. Galatasaray'da Gökhan Semih, Hakan Balta ki eleştirilen Hakan Balta bugün yani Galatasaray'ın Fatih Terim'in elini güçlendirdi diye düşünüyorum sol bekte ve golün asistini de yaptı.
Golün asistini yaptı.
Artı Eboué yabancı kontenjandan oynamasına rağmen çok etkiliydi diyemem ben. Bir Dropka kadar çalışmadı. Selçuk iyi mücadele etti prese rağmen. E, Melo iyi oynadı. Yani e, sonuçta yerli oyuncular tabii bunlar milli takım oyuncuları. Yarın gidecekler milli takımda pazartesi günü buluşup çarşamba günü maç oynayacaklar.
Elbette.
Emre Belözoğlu'nun ve e, Selçuk İnan'ın ortaklaşa basın toplantısındaki ortaya koydukları fair play ruhunu bugün sahada maçtan sonra gördük. İkisini de kutluyorum bu konuda.
Bekir son bölümü sakat sakat tamamladı. Maç içinde de vurgulamıştık. Ee, o da protokol tribününden bu şekilde ayrıldı. Son olarak Ersun Yanal da takımının başında çıktığı ilk finalden e, umudunu bulamadan ayrılmış oluyor.
Ka- ka- artı ke- ha, kendi kariyerinin de kupasını kazanacaktı. Ee, zor zor bir derbiye çıktı. Bence iyi yönetti mi derseniz bence e, hakkıyla yönetti diyemem. Ee, Levent abi iyi yorum yaptı. Mesela Galatasaray defansı hakkında konuşurken o defansı zorlayacak bir Fenerbahçe'nin ofansif aksiyonunu göremedik sah- sahanın içinde. Ee, Baroni, Alper hamlesi e, doğru bir gibi gelebilir ama tamamıyla orta sahayı e, devralan, maçı adeta tek kaleye çeviren e, Galatasaray orta sahasında belki Kuyt ve Bosov o üçten bir tanesini e, kenara çekerek bir fazla orta sahayla daha oynayabilirdi. Caner'i daha önce oyuna atabilirdi.
Galatasaraylı futbolcular bu arada kupa seremonisine geliyor.
Keza Salih'i daha önce atabilirdi.
Protokol tribününe ve madalyalarını alıyorlar.
Ha, maç bittiğinde e, kimse diyemez ki Galatasaray hak etmedi. E, gerçekten çok net pozisyonlara girdiler. bir sıfırdan sonra Fenerbahçe'nin e, pozisyonları var. Direkten dönen top var. Tabii Muslera'nın e, kurtardığı pozisyonlar var. Yani bir bir de bitebilirdi karşılaşma. Fenerbahçe adına pozitif bir parantez açarsak yaklaşık bir saat on kişi oynadılar. Ve on kişi oynamalarına rağmen yani doksan dokuzdan sonra yani yüzüncü dakikadan itibaren yüz yirminci dakikaya kadar yirmi dakika e, fizik olarak Galatasaray'dan daha iyiydiler. Yani e, bir saat on kişi oyna, son uzatma dakikalarında da e, tabii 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 yani e, ve kırmızı kart gören oyuncunuz da en güvendiğiniz oyuncunuz.
Tabi bu tarz maçlarda bir kişi eksik oynamak büyük bir dezavantaj.
Bak baktığınızda.
Vallahi bu bak bir şey söylüyorum.
Peki bunu Galatasaray açısından nasıl değerlendirmek mümkün ya da katılır mısınız?
Bir şey söylemek istiyorum. Bakın ben e, buna katılmıyorum. Fizik gücünüz üst düzeydeyse Fenerbahçe uzatma dakikalarının ikinci bölümünde on kişiymiş gibi oynamadı. Geçen seneyi hatırlarsanız Galatasaray ilk yarıda Engin'in atılmasıyla on kişi kaldı.
Evet.
E, on kişiden sonra e, maç nereye geldi? Yine Galatasaray kazandı. Eğer koşan oyuncunuz çok fazlaysa on kişi fark etmez. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. on kişi bahanesini e, tabii ki bir dezavantaj gibi görebiliriz. Bahane olarak görebiliriz belki ama Fenerbahçe'nin fiziksel e, kalitesinde de yetersizlik var.
Hı hı.
Yani bu sıkıntı var. E, geçen sene de Galatasaray uzun bir süreye on kişi oynadı bir bölümü.
Burak bugün hiç süre alamadı.
E geçen sene Galatasaray fizik olarak iyiydi. Bu sene Fenerbahçe iyi fizik olarak.
Hayır, hayır iyiydi.
Yani diyeceğimiz o yani.
İyi, iyiydi ama yani on kişine rağmen Fenerbahçe onu fizik avantajına çeviremedi.
Onun
Onu söylemeye çalışıyorum. Senin dediğine geliyorum. Örneğin Baroni e, çıkması oyundan çok erkendi ve gereksizdi. Baroni tecrübeli, oyunu kontrol edebilen bir oyuncu.
Hayır, Baroni çıkabilir.
Evet, Galatasaraylı futbolcular bu arada protokolde yerlerini aldı. Teknik direktör Fatih Terim de şimdi tebrikleri kabul ediyor. Az sonra Süper Kupa Galatasaraylı futbolcuların ellerinde yükselecek. Değerli futbol severler, sevgili A T V izleyenleri, işte sarı kırmızılı futbolcular boyunlarında madalyaları, tribünlerde taraftarlarıyla paylaşacaklar az sonra Süper Kupa coşkusunu. Platformdaki yerlerini aldı futbolcular. Konfetiler havaya atılıyor ama henüz kupa yok ortada. Şimdi kupa Galatasaraylı futbolcuların ellerinde yükseliyor. Biraz zamanlama hatası oldu. Bizim de görüntümüzü kesen bir görüntü oldu ama bu. Melo, işte şimdi kaptan Sabri o bölgede. Selçuk İnan'la birlikte iki bin on üçün Süper Kupası Galatasaray'ın sevgili futbol severler. İşte Felipe Melo günün kahramanlarından biri o da.
Diğer kahramanımız
Sezonun galasında, yeni sezonun ilk maçı diyelim. Tabii ki geçen sezondan kalan bir e, maç bu. Geçen sezonun şampiyonuyla kupa sahibini karşı karşıya getiriyor ama yeni kadrolarla, yeni isimlerle yeni sezonun ilk maçında Süper Kupa'da gülen taraf geçtiğimiz yıl olduğu gibi yine Galatasaray oluyor. iki bin on üçün Süper Kupası işte Fatih Terim'in ellerinde böyle yükseliyor değerli futbol severler.
Şimdi gerçekten çok önemli bir moral kaynağı bu. Hem ezeli rakibini yeniyorsun, hem e, lig öncesinde Süper Kupayı, özel bir kupayı e, kazanıyorsun. Hem de yüz yirmi dakika süren zorlu bir mücadeleyle. E, bu bir kredi kartı, kredidir. E, Galatasaray cebine koyacak bunu e, oynayacağı lig maçı öncesinde. Yalnız şu, şu da var.
Fenerbahçe açısından peki ya da Ersun Yanal açısından diyeyim ben.
Fenerbahçe açısından kon- konuştuğumuz zaman ben yarınki yazıma da onu yazdım. Yani Volkan Meireles iki, Holmen Emenike dört, Gökhan Gönül beş. Yani beş ilk on bir oyuncusu yoktu. Yarım e, takım diyebiliriz Fenerbahçe bugün oynayan takıma. Yani Fenerbahçe'nin daha gidecek yolu var. E, yeşertecek, büyütecek çok umudu var.
Levent Tüzemen.
Kabul edelim ki tabii ki bu saydığı isimler formda isimler. Gürcan'a katılıyorum ama geçen seneki oyunun büyük bölümünde de bana sorsan Volkan yoktu. Ama bugün Mert de Volkan'ı arayacak bir, e, aratacak bir kalecilik yapmadı.
Mert gerçekten iyi oynadı, evet.
Kabul edelim. Eksikliğini hissettirmedi.
Onu teslim etmek lazım.
Tam tersine Katleç'in yerine oynayan Hasan Ali de etkili oynadı.
Belki Meireles'in, özellikle Gökhan'ın, Meireles'in, ne bileyim Egemen'in bilemiyorum. Ee,
Ama işte bak bunları oynattığın takdirde bunlar takıma geldiği zaman e, işte yabancıları oynatmakta sıkıntı çekiyorsun o zaman. Şimdi Emenike'de gelince dört öndeki adamlardan mutlaka bir tanesi kulübeye gidecek. Yani şeye, tribüne gidecek. Kolay değil bunları beraber idare etmek. Maç oyna, maç pratiğini kaybeden oyuncuyu tekrardan maça döndürmek bir teknik direktör adına zordur. Zihinsel olarak motive etmek.
bu arada alışılageldiği üzere Galatasaray takımı Süper Kupayla e, poz verecek, fotoğraf verecek basın mensuplarına. Fatih Terim orada, teknik ekip orada, futbolcular yerlerini aldı. Muslera hemen kupayı önüne koydu, bıraktı. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda sezona Süper Kupa moraliyle başlıyor Galatasaray takımı. Emirates Cup'tan sonra Süper Kupayı da
Yani şimdi Gürcan'ın bizim yayından evvel söylediği çok güzel bir söz var.
müzesine taşıyor Sarı Kırmızılılar.
A T V ve Artı Haber Türkiye Kupası Fenerbahçe Süper Kupa'ya da Galatasaray'a şans getiriyor yani gerçekten.
Evet.
İki senedir e, Galatasaray Süper Kupayı kazanıyor. İki senedir de Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı kazanıyor.
Evet, işte Süper Kupa hatırası iki bin on üçün Süper Kupası Galatasaray'ın kupayla böyle poz veriyor Sarı Kırmızılılar, futbolcusu, teknik ekibi, başarıda görev alan herkes.
Burak orada mı? Levent abi.
Ve Sarı Kırmızılı taraftarlar, onlar da bir yandan telefonlarıyla bu anı ölümsüzleştirme uğraşındalar. Drogba da işte böyle bir orkestra şefi gibi Arkadaşlarını yönetti. Kısa bir an için güzel bir enstantaneydi.
Tabii geldi takımına abi ve lideri oldu. Takım kendisine çok saygı gösteriyor.
E, bu arada bir not, onuncu finalinde de yine gol attı ve finali takımına getirdi Drogba.
Emirates'te iki tane attı. Burada bir tane attı. Şampiyonlar Ligi'nde de biliyorsun. Golü ve penaltıyı atmıştı Chelsea'de.
Chelsea Bayern Münih maçında, evet, e, yani Lig Kupası.
Evet.
Bu arada Bener ya röportaj hazırlığında, evet Bener.
Galatasaray'a transfer olduktan sonra kupalara da Fatih Hoca girdi araya. Tabii ki biz de susmak durumunda kaldık. Neler söyleyeceksin Selçuk?
Ee, gerçekten çok güzel bir şey. Ee, bu sezonu şampiyonlukla bitirdik. Bu da e, tatlısı diyelim. Öyle diyelim. E, çok önemliydi bizim için bu kupayı kazanmak. Hem e, özgüven adına hem de e, geçen sene şampiyon olarak bitirmiş olduğumuz sezonu çifte kupayla bitirmek adına. Bütün arkadaşlarımı, hocamı, teknik ekibi herkesi kutluyorum. Ee, inşallah bu sene de şampiyon olup önümüzdeki yıl yine bu kupayı tekrar alırız.
Başarılar diliyoruz. Alkışladığınızı gördüm. Onlar da sizi alkışladı Fenerbahçe futbolcular.
Evet. Evet.
Onlarla ilgili ne söyleyeceksin? Çok kısa.
Bence hep öyle olması gerekiyor. Çok güzel e, hareketlerdi. İnşallah bundan sonra da hep öyle olur.
Kapattınız, kupayla açıyorsunuz yeni sezonu. Neler dersiniz?
Mutluyuz tabii Galatasaray adına ama esas kahramanlara bırakıyorum ben.
Hasan Hocam, Ümit Hocam neler söylersiniz? Çok güzel bir atmosfer vardı. Tekrar iki yıl üst üste Süper Kupa sizin oldu.
Senin sesin niye kısık onu anlamadım hadi. Biz bağırdık. Senin sesine <laughs>
Sen de bayağı bağırmışsın belli.
Hocam sabahtan beri buradayım ondan.
Allah kolaylık versin.
Duygularınızı alalım.
Valla lige başlamadan önce bu çok iyi bir moral oldu. Final takımıyız. Final maçlarını iyi oynuyoruz. Ee, inşallah bu lige de yansıyacak. Şu an çok mutluyuz. Galatasaray'da kupa kaldırmak gerçekten çok önemli. Ezeli rakibimizi yendik. İki yıldır double yaptık neredeyse. Hem iki şampiyonluk hem de iki tane süper kupa. İnşallah devamı gelecek.
Ümit Hocam.
Evet yani e, nerede bir kupa varsa Galatasaray'a taliptir. Bunu her zaman söylüyoruz. E, sezon öncesi çok iyi bir moral oldu bizim için. E, Süper Kupa biliyorsunuz iki seneden beri kazanıyoruz. Ve bundan önceden dedim ben de. E,